Sevgili öğrencilerim merhabalar, hoş geldiniz dersime. Ben Eyüp Hocam. Kıymetli öğrencilerim, 7. sınıf Türkçe 1. dönem 2. yazılı sorularıyla sizlerle birlikteyim. Sınava sizi hazır bir şekilde göndermek istiyorum. Haydi dilerseniz hemen sorulara bakalım. Tabi bu arada sen de üzerine düşeni yapmayı unutma. Haydi bakalım. Aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları doldurun demiş. Tanınmış eserler yazmış, ün bırakmış kişileri tanıtmak amacıyla yazılan yazılara ne diyorduk? Evet, biyografi değil mi? Biyografi. Ya da diğer bir adıyla yaşam öyküsü. Bir insanın kendi hayatını kendisinin yazdığı eserlere otobiyografi ya da diğer bir adı öz yaşam öyküsü deniyordu. Yıkılmak kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Yola engel olan bina yıkıldı. Bu bildiğimiz yıkılmak. Ayağı taşa takılan adam yere yıkıldı. Bildiğimiz yıkılmak. Evin bütün işleri onun üzerine yıkıldı. Ha, bu mecaz. Kuvvetli fırtınada bahçedeki ağaçlar yıkıldı. Evet, bu yine bildiğimiz yıkılmak. Peki devam edelim. Ağırlık sözcüğü hangi cümlede sorumluluk anlamında kullanılmıştır? Bir bakalım. Hediyenin ağırlığı altında kalmıştı. Hediyenin ağırlığı yani pahalı. Peki havanın ağırlığı vücuduna zarar veriyor. Yani oksijen oranının azlığından bahsediyor. Kadın bütün ağırlığını takıp düğüne geldi. Ha, burada işte o altınlar falan filan. Bütün ailenin ağırlığını omzunda taşıyacaktı. Ha, işte burada sorumluluk değil mi? Peki numaralı cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Nehrin kumlu sahilinden ateşin yandığı yere doğru ilerledim. Burada bir neden sonuç göremedik. Burası suların azgın zamanında oyduğu bir kovuktu. Yok. Şimdi sular çekildiğinden rahatça kullanılabilecek bir barınak olmuştu. Şimdi sular çekildiği için rahatça kullanılabilecek bir barınak olmuştu. Değil mi? Burada bir neden sonuç kurduk. Dolayısıyla cevabımız C olacak. Ateşin karşısında bir kız, ikisi erkek, üç çocuk ısınmaya çalışıyordu. Yine burada bir neden sonuç yoktu. Peki geliyorum 5. soruya. Yukarıdaki şiirde şair nasıl bir duygu içindedir? Hani ormanlı tepeler, hani sevgi dolu seneler, arıyorum şimdi çocukluğumdaki doyamadığım o tatlı seneler. Ha, geçmişe dair bir özlem var değil mi? Peki aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır? İyi bir iş bulmak amacıyla İstanbul'a gittim. İstanbul'a gitmiş. İş bulmuş mu peki? Bilmiyoruz. Zaten amaç sonuç cümlelerindeki amaçlar bilinmez. Oysa neden sonuç cümlelerindeki nedenler bilinir. Mesela İş bulamadığı için gitti. Gitti mi gitti. İş bulamamış mı? Bulamamış. Bak yargıların ikisi de gerçekleşmiştir. Ama amaç sonuç cümlelerinde iyi bir iş bulmak için İstanbul'a gitti. İstanbul'a gitti mi? Evet. İyi bir iş buldu mu? Bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla burada bir amaç sonuç var.
Yağmurların başlamasıyla çiftçiler rahatladı. Ha bak bu neden sonuç? Yağmurlar başlamış, çiftçiler rahatlamış. Yaptıklarının yanlışlığını anladığından özür diledi. Yanlış olduğunu anlamış, özür dilemiş. Teyzesinden para istediği için annesi oğluna çok kızmış. Parayı istemiş, annesi de kızmış. Yani yargıların ikisi de gerçekleşmiş. Bunlar neden sonuç? A şıkkı amaç sonuçtu. Peki devam edelim. Aşağıdaki tabloda fiilleri anlam özelliklerine göre işaretleyiniz. İş kılış fiilleri nesne alabilen, durum fiilleri nesne alamayan, oluş fiilleri ise kendiliğinden oluşan fiillerdi. Kitabı yırttım, onu yırttım diyebiliyor muyum öğretmenim? Evet, bu iş kılıştır. Saçları uzuyor. Ha, bu kendiliğinden uzuyor. Bu oluştur. Çünkü bizim irademiz dışında. Bebek uyandı, onu uyandı diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Bu durum eylemi olur. Yemek soğumuş, onu soğumuş, durum eylemi olur. Ödevini yapıyor, onu yapıyor. Evet, iş kılış. Çocuk büyümüş, çocuğun büyümesi bir oluş eylemidir değil mi? Tamam. Erkenden yattı, onu yattı diyebiliyor muyum? Hayır, durum eylemi. Çiçekleri kopardı, onu kopardı diyebiliyorum. İş kılış. Komşumuz çiti boyuyor, onu boyuyor diyebiliyor muyum? Evet. Kedi uyuyor, onu uyuyor olur mu? Olmaz. Durum fiili olur. Peki 8. soru. Parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde kedi konuşturulmuştur? Yani konuşturma sanatı arayacağız. Yavru kedi köpeği karşısında görünce korkup ağaca tırmandı. Tamam. Kedi biraz ağaçta kalırsam köpek benden umudunu kesip gider dedi. Demiş bak. Ha, burada konuşturmuşuz. Cevabımız bu. Bir süre kedinin inmesini bekleyen köpek ümidini kesip kulübesine döndü. Kedi köpeğin gittiğinden emin olduktan sonra ağaçtan indi. Evet, kalan kısımlarda herhangi bir konuşturma yoktu. Peki aşağıdaki karikatürde hangi anlatım biçimine örnek vardır? Pardon, acaba buradan 27 yaşlarında yüzünde buruk bir ifade taşıyan ve siyah saçları hafif rüzgarda omuzlarına düşüp düşüp kalkan, narin ve ürkek adımlarla yürüyen yalnız bir kadın geçti mi? Ne yaptı? Betimledi onu değil mi? Tarif etti, betimledi. Dolayısıyla cevabımız C. Cevap da güzelmiş. Geçmiş kadar oldu. Yani öyle bir tasvir ettin ki geçmiş kadar oldu. Peki geliyorum 10. soruya. Yukarıdaki cümlenin anlatım bozukluğu aşağıdakilerden hangisiyle giderilir? Yetkililer hala bir açıklama yapmadı henüz. Hem hala hem henüz. Bunlardan biri gereksiz değil mi? Evet. Yetkililer kelimesi cümleden çıkartılarak değil. Hala kelimesi cümleden çıkartılarak evet. Bir kelimesi cümleden çıkartılarak bir de bir şey yoktu. Yapmadı kelimesini yaptı olarak değiştirerek hayır. Onda da bir sıkıntı yoktu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşul sonuç anlamı vardır? Ödevini yaparsan oyun oynayabilirsin. Oyun oynamasının koşulu ne? Ödevini yapması. Üzeri kirlendiği için üzüldü. Bu neden sonuç? Başarılı olmak için çalıştı. Bu amaç sonuç. Sınava çok çalıştığı için mutluydu. Neden sonuç? Peki 12. soru. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Ah Eyüp Hoca. Şuraya Soru işaretini koysana. Süper doğru. Tıraş doğru. Yalnız yalın kelimesinden gelir. Yalın, yalınız, yalnız ünlüsü düşmüş. Doğru. Yanlış olmaz değil mi? O da yanılmaktan gelir. Yanılmak, yanılış, yanlış ünlüsü düşmüş. Dolayısıyla şurada ne, l olacaktı. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi çekimli fiildir? Yani kip ve şahıs almıştır değil mi? Bir bakalım. Okuyan. Evet hareket bildiriyor ama okuyan. Var mı burada bir haber kipi, dilek kipi? Yok. Yürümüş. Ha, o yürümüş kişi. Yürümüş geçmiş zaman kipi de gördüm. Evet bu çekimli eylem. Ağlayıp evet hareket bildiriyor ama üzerinde kip ve şahıs yok. Bu iki kelimeye 8. sınıfta fiilimsi diyeceksiniz sevgili öğrencilerim. Sevmek bu kök durumunda herhangi bir şekilde çekime zaten girmemiş. Peki. Haber kipleri fiilin geçmişte yapıldığını, her zaman yapıldığını, yapılmakta olduğu veya gelecekte yapıldığını haber verir. Dilimizde 4 temel zaman vardır. Bunlar nelerdir? Aşağıdaki tabloya yerleştirin diyor. Şimdi 1. Geçmiş zaman. Değil mi? Geçmiş zaman. Geçmişte olan bir olayı ya görürüz, görülen geçmiş zaman. Tabii siz benim gibi çirkin yazmayacaksınız. Kısaltarak da yazmayın sakın, tamam mı? Diğeri de öğrenilen ya da duyulan geçmiş zaman. Öğrenilen geçmiş zaman. Sonra eylem ne zaman olur? Şimdi olur. Şimdiki zaman ekimiz yordur. Şimdiki zaman nokta koyuyorum. Siz benim kadar çirkin ve kısa kısa yazmıyorsunuz. Dikkat. Gelecek zaman, değil mi? İleride olacaksa gelecek zaman. Bir de geniş zaman değil mi? Evet. Hepsini kapsayan bir geniş zamanımız vardır. 15. soru. Dilek kipleri bir dileği, isteği, tasarlanan bir hareketi anlatan kiplerdir. Dilek kiplerinde zaman kavramı yoktur. Dilek kiplerini yazın diyor. Hadi yazalım. Başta bir emir kipimiz var değil mi? Emir kipi. Sonra istek kipi var. EA ekidir. Emir kipinin eki yoktur. Sonra bir şart kipi var. S, S, şart kipi. Sonra da bir gereklilik kipi var. Gereklilik kipi. Evet, o da melimalı. Peki. Aşağıdaki çekimli fiillerden hangisi ikinci tekil şahıs gelecek zaman kipiyle çekimlenmiştir? İkinci tekil şahıs yani sen. Hangisinde sen anlamı var? Sen geldik olmaz. Sen geldiniz olmaz. Sen geleceksin olur. Sen geleceğim olmaz. Aşağıdaki fiillerden hangisi gereklilik kipi yani melimalı? Üçüncü tekil şahıs yani o. O meli. Gelseydiniz burada melimalı yok. Şunlar da var. O gelmelisin olmaz. O gelmeliyiz olmaz. O gelmeli. Cevabımız Denizli. Peki 18. soru. Ben okula bugün gideceğim cümlesinde zarf görevinde kullanılan sözcük. Bakalım.
Bakıyorum. Evet, ne zaman? Bugün. Zaman zarfı, zaman belirteç değil mi? Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde kurgusal ögeler yoktur? Yani hayali, kurgusal ögeler. Bir bakalım. Sabaha kadar bulutların üzerinde dolaştım. Bulutların üzerinde dolaşıp durmak. Bu hayali, kurgusal bir şeydir. Uçan halısına binip gökyüzüne özgürce dolaştı. Evet. Parkta arkadaşlarıyla oynuyordu. Ha, burada bir kurgusallık yok. Bu olabilecek bir şey çünkü. Küçük kız yıldızları çantasına topladı. Yine kurgusal, hayali bir şey söz konusu. Peki 20. soru. Aşağıdaki atasözlerinin hangisi dayanışmanın önemiyle ilgilidir? Dayanışma. El elin eşeğini türkü çağırarak ararmış. Burada ciddiye almama anlamı var. Üzüm üzüme baka baka kararır. Burada benzeme anlamı var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ha, gel birlikte yapalım bu işi. Yani dayanışma içinde olalım. Sen ağa, ben ağa, bu ineği kim sağ? Burada da insanların birbirine iş buyurması. O diyor ki sen yap, o diyor ki sen yap. İşte sen ağa, ben ağa, bu işi kim yapar? Kim yapacak bunu, değil mi? Evet. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktı. Evet kıymetli öğrencilerim, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel liseler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşçakalın.